Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir evde, farklı bir arka plandayım. Daha önce bir videoda söylemiştim sanırım taşınıyoruz diye. O videonun sonunda da şey demiştim, videoya çekebilirim demiştim ama ben videoya çekmedim. Bu hepinizin sorduğu bir şeydir yüksek ihtimalle. Çekemedim çünkü ben o gün amcamlara gittim. Ev uzaktı diğer evle. Ondan bir de Romeo'da olduğu için yıpranmamak için biz amcamlarda kalmıştım o gün. Sonra o gece eve gelmiştik. O yüzden o videoyu çekemedim. Şimdi sizinle birlikte başlıktan da anlayacağınız gibi daha önce kedi ve köpek tüylerinden kurtulma aleti bakalım işe yaramış mı? İçini açıp içine bakacağız ne kadar tüy toplamış. Yani bir deneyimlerimi anlatacağım bir video olacak. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüz burada, açıyoruz. Açamıyorum. Evet, açtım. Şimdi alet hala bu şekilde. İçi tüy dolu yalnız. Bu arada ben aletten hala çok memnunum. Şimdi içini açalım. Ouch, o tüyler ne ya? Romeo. Bu tüylerin sahibi Romeo'ya da selam olsun buradan. Onun kanalının linki aşağıda. Ouch. Ouch. Kameraya da bakın. <laughs> Bu arada ben bunu yani aldığımdan beri hiç içini açmamıştım. Bu kadar tüy olabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Gerçekten harika bir üründü benim için ve bence bütün tüylü köpekler için de harika. Tüyleri görüyorsunuz zaten. Çünkü Romeo hani çok tüy döküyordu. Özellikle onu yıkarken, kuruturken, tararken üstünde tüyler hep bize geliyordu. Biz kıyafetimizi temizliyorduk en fazla. Şimdi yatağa koydum. Bakalım yataktan alacak mı, temizleyecek mi? Bakalım. Sizi birazcık çevirelim. Evet. Oldu gibi. Oldu. Şimdi alıyorum. Yine her zamanki gibi alıyor ve içine soktuğum anda hazneye gidiyor. Evet, yine çıkartamadım. O birazcık sert. Az önce de dediğim gibi zaten tüylü köpeğiniz, kediniz varsa gerçekten acayip işe yarıyor bu. Romeo için de yani çok kullandım. Yatağımın üzerine yatıyordu. Tüylerini topladım. İşte fıstık bize geldiğinde tüylerini topluyordum. Gerçekten benim bayıldığım, övgüyle size söylediğim bir ürün. Bayılıyorum bu ürüne.
Ya aslında çalışması çok kolay. Hani fiyatı da acayip pahalı da bir ürün değil. Gerçekten benim çok işime yaradı. Zaten bir kediniz köpeğiniz var. Sizin de zaten deneyimlediğiniz bir konudur. Tüyler bazen bıktırabiliyor. Aa, bakın küçüğü geldi. Bu küçükle de Romeo'nun ben kalan üstündeki tüylerini siliyordum. Bu küçük de benim bayağı işime yaradı. Çünkü Romeo'yu yıkıyorduk. Mesela kuruttuktan sonra tararken üstünde hep tüyler kalıyordu. Bununla da alıyordum ve bu sefer Romeo tertemiz oluyordu. Dediğim gibi mükemmel, efsane bir ürün. Bu ana aletimiz, küçük aletimizi de kullanıyorum. Hala, hala, hala kullanıyorum. Bayılıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Şu şekilde yapıyoruz hemen. Şunu çıkartalım. Üstümüze böyle kollarımızda tüyleri hop hemen alıyor. Hemen alıyor üstündekilerini. Hemen alıyor. Küçüğü de aynı işlemi yapıyor ama küçüğü ben Romeo'da kullanıyorum dediğim gibi. Ve bir tanesini arabada bulunduruyoruz, bir tanesini evde bulunduruyoruz. Çünkü Romeo'yla dışarıya çıktığımızda arabanın üstü yine acayip tüy oluyor. Bu ya evde duruyor ya arabada duruyor. Genelde bu duruyor. Yani yine her zamanki gibi harika bir ürün. Bu videoda kaç kere harika dediğimi de sayıp yorumlara yazın. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Bu ürünü dediğim gibi çok tavsiye ediyorum. Zaten bu ürünün şeyi çok hoşuma gitmişti. Romeo'nun tasması, kayışı ve onun yatağı var. Eski yatağı da maviydi. Romeo'nun rengi mavi, mavi kemiği falan vardı. İlk oyuncağı mavi kemiğiydi. Romeo'nun rengi mavi demiştik. Ondan da bunu çok seviyorum. Ayrıca sizi de çok seviyorum. Görüşmek üzere.